Evet, yine geldik. Bugün buradayız. Ne için buradayız? Ee, bugün yine bir <laughs> arkadaşın tatlı bir editi var. Onun için buradayım ama ondan önce bir şeyler demem gerekiyor. Bildiğiniz gibi yarın Arife ve ondan sonra günde Kurban Bayramı geliyor zaten. O yüzden tüm İslam aleminin ve tüm Müslümanların ilk önce buradan şimdiden Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah en güzel şekilde sevdiklerinizle beraber bu bayramı geçirirsiniz mutlu mesut şekilde. Şimdi maalesef tatsız olan tarafa geçmek istiyorum. İşte gördüğünüz bu fotoğraftaki arkadaş bana en son yaptığı videosunda e, kafir, işte bizim İslam'ımızı yayma, İslam'ı pardon yaymamızı engellemeye çalışıyorlar. Bunların bir inançları yok tarzı çok güzel ithamlarda bulunmuş. Ve daha sonra Titan oyuncular korkusundan <laughs> videosunu silmişti. Yani çok epik bir şekilde zaten çok doğru bir video yapmış gibi. Şimdi yine bir <laughs> rezaletle sizi karşı karşıya bırakacağım. Ondan sonra da diyeceklerimi diyeceğim. Hemen o şeyi bir izleyelim, bugün Titan oyuncu sunucusunun galerisine atılan şeyi. Eğer anlamadıysanız şimdi e, videoyu durdurduğunuz, yani başında durduğunuz es- durdurduğunuz, ay konuşamıyorum bugün de. Durdurduğunuz esnada çıkan şeyi size bir göstereyim. Gördüğünüz gibi burada <laughs> açıkça benim nick'im yazıyor. E, şimdi tabii bunları buraya koyuyorum diye telif atmaya falan da kalkar bu. Kardeşim bunu YouTube'da yayınlamadın yani herhangi bir telif hakkın da yok. Ben bunu alıp koyuyorum yani buraya rahatça. İstediğini yapabilirsin, takıl. Şimdi söyleyeceklerimden sonra bayağı utanacaksın zaten, ben seni biliyorum da her neyse işte hadi bir söyleyeceğim söyleyeyim. İlk baştan Sayın Miraç, e, bayrama hazır böyle yakın bir zaman varken sana söyleyeyim. E, ilk önce büyüklerin elleri öpülür. Yani bir büyük gelip senin elini öpmez. O yüzden <laughs> yani umarım yani yazdığın şeyin farkındasındır. Yani nasıl bir düşünceyle yazdım bilmiyorum ama her neyse. Daha sonra da işte e, videoda olan o yavru köpecik hakkında bir şey diyeyim. Baştan kendisine kendisinden özür diliyorum. Bu videoda maalesef yer almış yani Miraç'ın yaptığı o rezalet editte. İnşallah yani <laughs> ne diyeceğim bilemiyorum ki ben ya. Ya hayvanı fotoğraf çekiyorsun ve bunu bu şey için alet ediyorsun <laughs> yani. Yazık lan hayvana da yazık, yaptığın şeye de yazık. Yani yok arkadaş, böyle bir mantık yok bir kere. Kesinlikle böyle bir mantık yok. Yaptığın şey de tamamıyla saçmalıktan ibaret bir şey. Ben şimdi buraya nasıl geldiğimizi kısaca bir anlatayım. İlk önce e, sayın senin sunucuda yöneticin olan yani Titan bir video çekti, Survivor videosu, serinin videosundan.
Ve videonun başında çok yani gerekliymiş gibi, çok komikmiş gibi, bir şakaymış gibi işte benim nickimle ve Giray'la puf böyle değişik laflar söyledi ve ben de haliyle zaten bir birikmişlik var. Ben de hakkımla videomu çektim. Çünkü siz bayağı videoda yani benim ismimi anıyorsunuz, yani benim buna cevap vermem gerekiyor haliyle. Yani bu dünyanın kanununda olan bir şey. Biri sana bir şey dedi mi sen gidip cevap verirsin. Videonun devamında neler anlatıyorum zaten basbayağı belli. Yani yaptığınız kötü işlerden, yaptığınız pisliklerden. Yani siz buna şaka deyin, kurgu deyin, ne bileyim işte abi eğleniyoruz deyin. Ben size dalga geçme, istismar, yani ne bileyim, yani zorla dayatma, böyle şeyler diyeyim. Siz de onu deyin yani. Ben artık gerisini bilemiyorum. Daha sonra işte ben bu videoyu çektikten sonra sen çok üstüne vazife vazifeymiş gibi ilk önce videoda Atatürk koyuyorum diye elleri açılmış ve şekilde Abdülhamit koyuyorsun. Sanki ben Abdülhamit'i hiç sevmiyormuşum gibi. Yani Abdülhamit de benim atam kardeşim ya. Osmanlı'da padişahlık yapmış. Yani Osmanlı'yı uzun bir süre ayakta tutmuş ve şey yıkılma döneminin, gerileme dönemlerinin en önemli şey gelen en önemli isimlerinden biridir Abdülhamit. Yani dış işlerde özellikle de Osmanlı'nın durumunu düşürüp düşünüp kararlar almasıyla zaten yani gayet o dönemin ileri gelen padişahlarından biridir. Yani ileri gelen derken ileri yani düşünürlerden yani o dönem yani o kadar rezil padişah var ki şimdi size saymayayım. Onlar arasında yükselen bir isim yani Abdülhamit. Daha sonra videonun devamında yine ayrı bir rezaletle yani İslam'ı yaymayı engelliyorlar. Kafir bunlar, öf böyle sayıklıyorsun da sayıklıyorsun da sayıklıyorsun da sayıklıyorsun. En sonunda da şey diyorsun işte şey Allah nurunu tamamlayacak şeriat diye. Yani kısaca videonda bayağı ceveliyorsun yani. O yüzden ben de buna bir cevap videosu daha <laughs> yapıyorum. Çünkü bana kafir diyorsun abi sen. Ben tabii ki de bir cevap videosu yapacağım. Ve cevap videosunda da gayet sana şunları söylüyorum. Sen dinci değilsin. Aha da şu görseldeki gibi videoları çekip insanlara böyle bir şeyler anlatmak senin vazifen değil. Siz bunları bunları yapmayın deyip bunları yapmak değil sizin dincilik. Yani sizin İslam'ı yaymanız bu değil. Ben size bunu güzelce ikinci videoda anlattım ama hani demek ki yetmemiş yani, o kafa basmıyor bir kere yani. Zaten basmadığında ne- neden olduğunu biliyoruz yani. Yani Miraç, sana şunu söyleyeyim. Sen gerçek arkadaşların tarafından, o gerçek hayatın var yani senin bir de. O gerçek hayatındaki arkadaşlar tarafından tamamıyla dışlanan, bak tamamıyla diyorum, bir şey genelleme yapıyorum burada, yanlış yapıyorum ama yani yüzde doksan öyle. Ben öyle düşünüyorum, inanıyorum da. Sen onlar tarafından dışlanan, onlar tarafından ötekileştiren bir, ötekileştirilen bir insansın. Ve sırf bu yüzden internette sevilmek istiyorsun ve sevilmek için de şekilden şekile giriyorsun.
Bak şu an eğer ben o videonun başına o yüzü sansürlü şekilde senin fotoğraflarını koyabiliyorsam bunun sebebi senin bunları insanlara atıp yaymandır kardeşim. Bitti. Eğer bunlar hakkında itiraz etmeye kalkıp seni davaya vereceğim demeye kalkarsan zaten bunlar zaten senin elinde paylaşıldı. Tüm insanlar tarafından şahit. Ben on beş yirmi tane şahit bulurum. Sen kimi getirirsin bana? Yalancı şahitlik yapması için birilerini getirirsin en fazla. Ya umarım anlatabiliyorumdur. Çünkü bu video karşısında bir şey yapamayacağını anlaman gerekiyor. Ya bu kadar net. Sen ayrıca o yaptığın videoda açık açık bana, eski tüm yetkililere, beni seven arkadaşlarıma, ne bileyim o işte eski Titan Kulübü'ndeki herkese, tamam mı? Bana destek veren tüm herkese, seni sevmeyen herkese kafir dedin. Sen bunu dedin Miraç. Bunu dediğinde artık zaten internette belli yani. Bunu gören gördü. elli altmış tane insan vardı. Gördü bunu. Senin bu rezalet yaptığını gördü. E ne geçti eline Miraç? Ne geçti şimdi anlat bakalım. Ne oldu şimdi? Az önce bak ben bunu çekerken şimdi sunucuda eski sisteme geçiyorum. <laughs> Abi komedisiniz ya. Komedi komedi. Bak başka bir şey değilsiniz. Komedisiniz siz. Komedi komedi. Başkanlık sistemi getirdiniz. Sunucuda Berkay aday oldu. Bak Berkay diyorum. Bak Berkay sesimi de yükseltiyorum. Neden Berkay dediğimi de anlarsın biraz sonra. Koskoca admin aday oluyor. Bir de ben aday oluyorum. Ne oluyor? Berabere bitiyor. Aa. Skandala bak. Koskoca admin seçim kazanamadı. Vay be. Demek ki bu Greyder'de bir b***luk var. Demek ki Greyder bir şey yapmış. Bir şey yapmış demek ki Greyder. Ay sizin yapamadığınız bir şeyi yapmış. Neyi yapmış acaba? Bir sorun bakalım kendinize. Neyi yapmış? Daha sonra ne yaptınız abi? Şimdi şey başkanlık seçimini kaldırdınız. Başkanlık şeyini. Oh ne güzel, bravo. Vizyon ya. Vizyon. Vizyon. Yemin ederim vizyon. Başka hiçbir şey değil. Şimdi ne yaptınız? Utanmadan gittiniz, Semih seni yetkili geri alıyoruz. Aa, sence Semih çok mu mutlu bu durumdan? Eminim ki Semih de bu yüzsüzlüğünüzün farkındadır. Umarım farkındadır yani. Onu bunu geçtim. Sen hala da yetkilisin Miraç. Çok güzel. Yani chatte saydırıyordun. Al, verseniz de almam diye. Geri de aldın. Umarım mutlusundur. Berkay'a geçiyorum. Ben seçim sürecinde ne dedim lan size Titan oyuncudaki o tüm üyeler? Beni dinleyeceksiniz şu an. Ne dedim size? Berkay seçilse de seçilmese de alacak o admini geri. Aldı mı? Aldı. Bitti. Ha, cidden sizin kafanız da basmıyor bu adamlar yüzünden. Basmıyor. Kafanız bir yerlere basmıyor. Sunucuda neler yapıldığını görmüyorsunuz. Size dalga geçiyorlar. Dalga dalga. Umurunuzda değil ya. Umurunuzda değil. Kafa basmıyor. Bak o kafa basmıyor bir yere. Basmıyor. Düşün, düşünmüyorsunuz. Düşünerek hareket etmiyor kimse bu sunucuda. Daha sonra gelirsiniz. Ya sen niye sunucuda hiç gelmiyorsun, sohbet etme. Abi ben ban yedim diyorum. Diyorlar aa kim ban attı? Karşıma çıkan herkes niye ban atıldı diye soruyor.
Çünkü siz millete anlattınız. Ben biliyorum şimdi ne yaptığınızı anlatmayacağım burada. İşte Greyder kendi çıktı istifa şey istifa etti çıktı vesaire. Onu da yedirdiniz çok güzel. Arada bir iki kişiyi daha banladınız, onları da yedirdiniz çok güzel ortalığa. Siz var ya rezilsiniz. Rezil rezil. Başka hiçbir şey değil. Bayram öncesi maalesef beni bunlarla konuşturmak zorunda bırakıyorsunuz. Yazıklar olsun size. Tamam mı? Siz ne dincisiniz ne de başka bir şeysiniz. Siz siz dini kullanan, sömürleştiren insanlarsınız. Sömürleştiriyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Siz dinci minci değilsiniz. Siz kendinizi Müslüman olarak sanıyorsanız da sanın. Benim o umurumda değil. Sunucuda insanlara propaganda yapmanız da çok şey yani ayrı bir mevzu zaten. Çok güzel. İslam'ı anlatıyoruz. Yuppi. Muhteşem. Muhteşem bir ortam. Ne oldu? Ne kazandınız? Bunları kazandınız. Bravo ya. Vizyon alkışı. Yemin ediyorum vizyon alkışı yani. Alkışlayacağım. Şu an telefonu iki elimle tutuyorum diye alkışlamıyorum. Normalde alkışlıyorum yani ama siz onu hayal edin. Şu an bu videoyu kim izliyorsa, kim izliyorsa o Titan sunucusundaki çıksın savunsun lan insanları. Çıksın savunsun lan. Eğer adamsanız, eğer cidden nefret ediyorsanız çıkın, biz sizi sevmiyoruz. Gidin lan bu koltuktan deyin. Gidin deyin ya. Enes'i pinkleyin chatte abi. Pinkleyin ya. Deyin gitsin bunlar deyin. Toplaşın deyin bunu. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şu ana kadar gelen insanları ikide bir bunlar gönderdi. Neden gönderdi sorun bir bakalım. Neden bir sorun. Demek ki bunlara karşı bir gıcıklıkları var. Bir şeyler yapıp Enes'e bir şekilde bir şey yapıp yollatıyorlar bunları. Kaç tane yetkili gitti böyle? Kaç tane? Eski yetkililer şu an bu halinizi görse yemin ederim yazıklar olsun derdi. Başka hiçbir şey demezdi. O güzellikle ayrılan insanları siz kötüleştirdiniz. Kötüleştirdiniz. Size karşı kötüleştirdiniz onları. Onları düşman ettirdiniz kendinize. Onları düşman ettirdiniz. Neden bir sorun? Sorun bir. Yaptığınız rezilliklerden. Ben yetkiliyken de gördüm bunları. Anlatıyorum ama dinleyen yok. Oh Berkay abi, Burak abi, Miraç abi, Enes abi. Oh çok güzel. Havanız çok güzel vallahi. Çok hoş. Ha, her gün Titan Oyuncu'daki yorumları okudukça maalesef ki kendime üzülüyorum ya, üzülüyorum. Sırf böyle bir kanalda bir şeyler oluyor diye üzülüyorum. İnsanlar seni seviyor ama sen o insanları kötüleştirmeye çalışıyorsun. Eh be Miraç. Ne hayal ediyorsun? Ne hayal ediyorsun yani? İdealin ne ileride? Okul mu okuyorsun sen? Bir şey okuyor musun? Ne kazanacaksın Enes'ten? Hayatını yiyorsun.
Hadi senin belki de bir şeyin var, bir zenginliğin var bir yerde, onu bilemiyorum. Ya belki vardır, belki yoktur, orasından da pek emin değilim zenginlikte. Şimdi biraz atmış da olabilirim. Ama bazıları için de aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bazıları için de size yaranmaya çalışan bazıları için de aynı şeyi söylemeyeceğim. Siz, siz var ya, siz hiçbir şey değilsiniz bak. Siz bu koca evrende, bu koca kainatta hiçbir şey değilsiniz. Tamam mı? Siz bu koca evrende hiçbir şey değilsiniz. Hiçbir şey. Ben de hiçbir şey değilim. Ben de değilim. Benim de alakam yok bu evrende bir şey olup olmamakla. Ancak ne olabilirsin biliyor musun? İnsan olabilirsin. İnsan. Doğruyu söyleyebilirsin. Çıkıp insanlara anlatabilirsin bir şeyleri. Neler yapmaya kalkıştığınızı. Ama yok. Size göre herkes kafir. Herkes yalancı. Herkes bu. Herkes şu. Hepsi hain. Değil mi? Öyle. Bitti ya, bu kadar basit. Ben önüme gelene hain diyeyim, bitti. Oh ne güzel, kıvırt gitsin. Ben zaten şey, şeyimi yapıyorum yani. Görevimi yapıyorum. Beni kovmazlar, şey yapmazlar. Ben ortanın içine edeyim, dağıtayım, yıkayım. Oh kebap. Gerçekten yetti artık. Buradan eğer bu videoyu izleyen Titan oyuncu sunucusunda üye olan, yetkili olan kim varsa izliyorsa çıkın deyin siz bu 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 busunuz. Yazıklar olsun deyin, çıkın gidin. Tamam. Çıkın gidin. Bu kadar basit. Ben yaptım, siz de yapın. Yapmak kolay değil belki de. Belki de yemiyor bir taraflarınız. Şimdi ayıp konuşmayacağım. Tamam mı? Bunu yapın. Yani yapmadığınız sürece ne oluyor biliyor musun? Yapmadığınız sürece sizi, sizi bu ülkeyi bırakan atanıza yazık ediyorsunuz. Bu kadar. Size bu ülkeyi bırakan atanıza yazık ediyorsunuz. Bu kadar net. Kapa videoyu. Kapa videoyu.